Kadim Türk efsanelerine göre evren, yaratıcının tılsımlı sözleriyle var oldu. Onunla birlikte mavi gök, yağız yer ve ikisi arasında insanoğlu yaratıldı. İnsanoğlu ilahi düzeni yer ve göğün uyumunda buldu. Yaratıcıyı gökte aradı ve ona Gök Tengri dedi. Onun adını taşlara kazıdı ve benzersiz efsaneler anlattı gelecek nesillere. Bu, yerin, suyun ve göklerin, yaratılış ve düzenin, inancın ve kutsal ruhların hikayesi. Orhun Kitabeleri, Türklerin en eski yazılı belgeleri. 8. yüzyılda Kültigin, Bilge Kağan ve Büyük Vezir Bilge Tonyukuk tarafından taşlara yazdırılan bu metinler, Göktürk devrinin canlı tanığı olarak karşımızda duruyor. Bugün Moğolistan sınırları içerisinde bulunan ve Türk tarihi üzerinde sis perdesini aralayan bir manifesto niteliğinde olan bu kitabeler, devlet felsefesinden tanrı tasavvuruna, Türk töresinden toplumsal ilişkilere, askerlik sanatından devlet-millet birlikteliğine kadar pek çok alanda yolumuzu aydınlatıyor.
Bir toplumun hangi şartlarda millet halinde yaşadığını, hangi şartlarda bir hukuk hayata getirebildiğini, bunun bağlayıcılığını, bir milleti yücelten ve zelil hale getirebilen unsurların neler olduğunu ve bunların neden sonraki nesillere aktarılması gerektiğini bize anlatan hakikaten çok önemli metinler Orhun yazıtları.
Eski Türk yazıtları Türklerin iç dünyasını aydınlatır. Bu anlamda önemlidir. Türk kültürünün veya Türk milletinin tarihsel derinliğini biz açıklaması açısından son derece önemlidir. Belki bu yüzden hem yurt içinde ve yurt dışında sayısız çalışmalar yapılmış, birçok araştırmalar meydana getirilmiştir.
Kitabeler, Türklerin yalnızca kadim tarihi ve kültürel aklına değil, aynı zamanda estetik kaygıları, Tanrı ve evren tasavvuruna dair de önemli izler taşıyor.
Hakikaten bir sanat eseridir aynı zamanda o. Kaidesi kaplumbağa şeklinde yapılmış, gövdesi yazıların bulunduğu dörtgen bir blok halinde yapılmış. Üst kısmında kabartmalar var mitolojik ve bunlar kurtbaşlı ejderler olarak tarif edebileceğimiz ejderler göğü ifade ediyor. Hükümdarın sözlerinin yer aldığı kısım geri yeryüzünü ifade ediyor. Kaplumbağa o yeryüzünün üzerinde durduğu toprağı ifade ediyor. Yani Türklerdeki gök ve yer anlayışı o abideye bir model olarak yansımış. Yani bir dünya modeli ve o dünya hükümdar olan Bilge Kağan.
Efsaneye göre, başlangıçta her şey uçsuz bucaksız sudan ibaretti. Gök ve yer yaratılmadan evvel her taraf yalnızca suydu. Evrenin yaratıcısı bu sessizliği bozacak bir şey yaptı. Başlangıçta kendine benzer bir varlık yarattı ve ona kişi adını verdi. Evren varlığını Tanrı'ya borçluydu ve bu kadim Türklerin kuşkusuz bir yaratıcının varlığına inandıklarını gösteriyordu.
Üstte mavi gök, altta yağız yer kılındığında, yaratıldığında ikisi arasında kişi oğulları yaratıldı. Kişi oğulları üzerine ecdadım Bumin Kağan, İstemi Kağan tahta oturdu. Oturarak Türk milletinin ülkesini, töresini tanzim ediverdi, idare ediverdi diyor. Bu ifadeden ilk olarak anladığımız gök ile yerin kimi iddiaların aksine Tanrı'ya eşdeğer varlıklar değil, yaratmanın nesneleri olduğudur. Ve adı anılmasa da açık bir şekilde yaratıcı bir Tanrı'nın varlığı burada bize kendisini göstermektedir.
Mircea Eliade ünlü dinler tarihi uzmanına göre Tek tanrı inancı Orta Asya'daki Türklere ait bir inançtır. Yani Türkler gökyüzünü göstererek Tanrı bir tengri derler. Jean-Paul Rox'a göre de bu din aslında tengrizmdir. Yani şamanizm kelimesi birazcık zayıf kalır.
Eski Türkler tanrılarını doğaya göre yarattılar. Yani aslında bunları tipik Batılıların anladığı gibi tanrı olarak nitelendirmek hem doğru hem de çok doğru değil diyebiliriz. Çünkü bu tanrılar doğa unsurlarından türüyorlardı. Ve hepsi de öyle çok çok yüce değildi. Bir iki tanesi çok önemliydi. Gök tanrısı örneğin.
Kadim Türklere göre Tanrı, genelde gökle ilişkilendirilen bir varlıktı. Yaratıcıya belki de bu yüzden gök Tanrı denilmişti. Gök, kavranabilir bir şey olmadığı için gök Tanrı çoğu kez doğrudan doğruya tasvir edilmek yerine dolaylı yollarla simgeleştirildi. Bu sebeple Türkler, Tanrı'yı bazen bir çadırın, bazense bir mabedin göğe benzeyen kubbesiyle sembolize ettiler.
Gökte, göğün üzerinde bütün insanlığı kapsayan ve kaplayan soyut bir tanrı inancı vardı. Bu durum İslamiyet'teki Allah inancıyla benzeştirmektedir.
Kayda geçmiş bir örnek olarak İdil Bulgarları hükümdarı İlteber Almuş'un İslam dinini kendilerine öğretmesi için Abbas halifesinden istediği heyette bulunan İbn Fazlan'ın tanıklığı vardır. İbn Fazlan çarpıcı olarak seyahatnamesinin bir yerinde şöyle diyor. Onlardan birisi zulme uğrar veya başına kötü bir şey gelirse başını göğe kaldırır ve bir Tanrı der. Bu vahid Allah demektir diyor. Tek tanrılı bir dine mensup, İslam dinine mensup bir insanın Türklerde gözlemlemiş bu olguyu kendi anlayışına yakın görmesi de hakikaten önemli bir tanıklıktır.
Türkler aslında tek tanrılık inancına herhangi bir diğer toplumlardan çok çok önce erişmişlerdir. Fakat bunun bir bakıma toplumun siyasi düzeniyle de ilgisi vardır. Jean-Paul Roux ve aynı zamanda diğer Türkologlar şöyle bir düşünce ortaya atmışlar. Ne zaman ki Türklerde değişik beylikler veya derebeylikler ortadan kalkmış ve bir imparatorluk veya hakanlık bünyesinde bütün toplum birleşmiş, o zaman da tek tanrı inancı özellikle öne çıkmıştır. Bu da biz Türklerde zaten tarih öncesinden de başlayarak ciddi bir devletçiliği anlayışı olduğu için o yüzden de tanrı anlayışı her zaman genellikle de tek tanrılı biçimde özünü ve kendini tezahür ettirmiştir.
Kadim Türklerde inanç sisteminin tek tanrıcı bir anlayışa sahip olduğu yönündeki görüşler yaygın kanaati oluştursa da aslında bu oldukça tartışmalı bir konu. Zira Türkler arasında kimi boyların çok tanrılı bir inanç sistemine sahip olduğunu düşünenler de bulunuyor. Ancak Türklerin tek tanrıcı bir sisteme sahip olduğunu ileri süren görüşler, bunları ata ruhları ya da tabiat ruhlarına gösterilen saygıyla ilişkilendiriyor.
Aslında eski Türk dini hakkında ve bu dinin tanrısı hakkında çok fazla şey bilmiyoruz. Ama ne hikmetse biliyormuş gibi yapmaktan da vazgeçmiyoruz. Anlatılanların pek çoğu döneme ait değil, çok sonra yapılan derlemelere aittir. Bunların içerisinde sonradan kabul edilen dinlerin etkileri ayıklanmış değildir. Hatta boşluklar bambaşka kültürlere ait unsurlarla doldurulmak istenmiştir.
Yeryüzü yaratılmadan önce evren yalnızca sudan meydana geliyordu. Yer ve göğün yaratılmasına ilham verecek Agene, bu uçsuz bucaksız suyun saklı derinliklerinde yaşıyordu. Suyun üzerinde ise Ülgen vardı. Ülgen, üzerine konacak bir kaya parçası bile bulamadığından durmaksızın uçuyordu. Bu hal böylece devam ederken Ülgen, içinden bir sesin "Altından tut, önündekini yakala" dediğini işitti. Ve bu sözleri tekrar ederek elini öne uzattı. Sonunda suyun dibinden bir taş meydana geldi ve Ülgen bu taşın üzerine kondu. Bu esnada suyun derinliklerinde yaşayan Agene, suyun yüzüne çıkarak Ülgen'e seslendi. Yap o zaman. Yaptıklarım olacak de. Yoksa yaptığım olmadı deme. Ve ardından kayboldu. Yeryüzünü yaratan Ülgen'in eril bir ruh olduğu düşünülürken, ona ilham veren Agene'nin dişil bir ruh olduğu söylenir. Ülgen ve Agene, yaratılışın iki yüzüne işaret eder. Yaratma iradesini ortaya koyan Ülgen, ona yaratma ilhamını verense Agene'dir. Ülgen, bu düşüncesinin doğuşu için Agene'ye ihtiyaç duyar.
Aslında çeşitli dünya dinlerindeki inanışlarda olduğu gibi tanrıların bazen cinsiyetleri belirtilmez.
Yani nötr cinste varlıklar olarak ifade edilirler. Sonuçta cinsiyet daha çok insanlara özgü bir şeydir. Çünkü Tanrı onları yaratır ama varlığın bir eril bir dişil yönü olduğu için erkek ve dişi olarak yaratır. Yani Tanrı normalde kendi bünyesinde bu varlığın her unsurunu da taşır. Geç dönemlerde yapılan derlemelerde, Türkler arasından yapılan derlemelerde bazı tanrıların eril, bazı tanrıların dişil olarak algılandığı da anlaşılıyor.
Kadim Türklerin tanrı tasavvurundaki erillik ve dişilik ya da yer ve gök, ikili düşünme sisteminin tezahürü gibi görünüyor. Tıpkı komşu ülke Çin'de ortaya çıkan Yin-Yang öğretisi gibi. Peki çok geniş bir coğrafyaya yayılarak farklı medeniyetlere dokunan Türkler, komşularının inançları üzerinde nasıl bir etki bırakmıştı? Ve daha da önemlisi, Türklerin tanrı tasavvuru bundan nasıl etkilenmişti?
Çin'in milli bir dini yok. Çin'deki dinlerin önemli kısmı dışarıdan Çin'e ithal olarak gelmiş. Bunlardan bir tanesi gök dini anlayışı örneğin.
Özellikle milattan önce 1100'lü yıllarda Zhou Hanedanı döneminde Orta Asya'dan Çin'e Türklerden bir grup giderek Kuzey Çin'de Gansu bölgesine yerleştiler. Zhou Hanedanı'nı kurdular ve çok uzun ömürlü oldu bu hanedan. İşte bu dönemde genel olarak gök kültüründe bunun içerisinde de işte Tanrı Tien motifinde Çin'e girdiğini görüyoruz.
Çinler bunu ifade ederken yer tanrısını önce zikrediyorlar, sonra göğü zikrediyorlar. Türklerde farklı, gökten yere doğru bir hiyerarşi söz konusu. Bu da herhalde Türklerin ikili yaşam biçiminden kaynaklanıyor. Yani hem yerleşik hem yarı yerleşik yaşam biçimini sürdürmelerinden, Çinlerin de daha çok eskiden beri yerleşik yaşam biçimini sürdürmelerinden.
Bu Çin'deki inançları özellikle Konfüçyanist düşünce akımlarını doğrudan etkilemiştir. Buna benzer olarak daha sonra Çin'de gelişen bu akım aynı şekilde Korelileri, Japonları ve Tibet'i de yine kendi nüfuz altına, kültürel nüfuz altına almıştır.
Türkler Asya'nın dört bir yanında pek çok büyük medeniyetin inanç dünyasına tesir etmiş. Kimi zaman da bu medeniyetlere ait inançların etkisinde kalmış. Özellikle Budist Uygurlar, tıpkı Çin'de olduğu gibi kozmolojiyi 5 elementle ifade etmiş. Bu elementlerin ise su, ateş, maden, ağaç ve toprak olduğuna inanmıştı.
Gök, yer, su unsurları var. Budizmin içinde bile bunlar var. Zaten Buda'nın ailesinin bulunduğu bölge İç Asya'nın bazı inançlarını sürdüren bir bölgede aynı zamanda.
Çin ve Hint'te tek tanrı tasavvuru yoktur. Biliyorsunuz farklı farklı tanrıçalar ve tanrılar söz konusudur. Ve bunun zaten ezberlenmesi bile son derece çok ciddi bir uğraştır. Ama biz eski Türklerde böyle değil. Yani en azından tanrılar sayısı bile azdır. Ama genellikle de bizde tek tanrılı anlayış egemen olmuş. Budizm'de hiç tanrı anlayışı yoktur. Yani insan sırf kendi üzerinde çalışıyor ve nasıl derler bir nirvanaya ulaşıyor. O yüzden de olağanüstü niteliklere sahip oluyor. Arzularından sıyrılıyor, dileklerinden sıyrılıyor. O yüzden bu Türklerdeki tanrı anlayışıyla pek bir bağdaşır bir yönü yoktur.
Çin'den Hindistan'a kadar uzanan büyük coğrafyada bu izleri takip etmek mümkün. Hatta bu izlerin zaman zaman İran ve Turan arasında da sıklaştığına şahit oluyoruz. Nitekim kadim Türklerde son derece önem verilen ateş ve ocak kültleriyle İran'da görülen Zerdüştlük, kimi ilgi çekici benzerlikleri içinde barındırıyor. Ateş kültü, Türklerde soyun devamlılığıyla ilişkilendirilirken, İran'da ayrı bir inanç sistemine evriliyor.
Biz Türklerdeki ateş kültü, örneğin Zerdüştilerle veyahut başka kültürlerdeki ateş kültünden son derece farklıdır. Bakın örneğin Zerdüştiler ateşi kirletmez. Biz Türklerde tam tersine ateşle arındırırız kendimizi. Ateşle temizleniriz. Ve kirimizi, pasımızı ateşe bırakırız. Göktürk döneminde Bizans'tan gelen elçiler, aynı zamanda Kubilay Hanlığı döneminde gelen yabancı elçiler ateş çemberinin içinden geçirilerek Hakan'ın karşısına çıkarılır. Çünkü arındırılması gerekiyor. Veyahut Anadolu'da biz hayvan kesmeden önce bıçağı alazlarız. Bu da bir bakıma aslında bu mitolojik ateşin temizleme özelliğinden kaynaklanan bir anlayıştır.
Asya hinterlandında yalnızca Türk kültür havzası içerisinde bütünlüklü bir evren fikriyle karşılaşmaktayız. Bunu biz Hint'ten, Ön Asya kültürü olan İran'dan ve diğer kültürlerden rahatlıkla ayırabiliriz. Evren tasavvuru insanla birlikte bütünleşik bir yapı arz eder. Asla dikotomik değildir. Birbirinin karşılığı ve zıttı değildir. Sürekli birbirine ihtiyaç duyan, evrensel dengeyi bütünleyen bir unsur olarak görülür. Bunu biz Hint'te de göremeyiz. Bunu İran dikotomisinde de göremeyiz.
Agene kaybolmuştu. Ülgen suya indi. Yanına Erlik adında bir varlık yanaştı. Ülgen ona kim olduğunu sordu. Erlik, toprak bulup yeri yaratmak istediğini söyleyince Ülgen öfkelendi. Erlik, eğer öfkelenmezse toprağı bulacağını söyledi ve bir parça toprak getirdi. Ülgen toprağı suya bırakarak yaptıklarım olacak dedi ve bir kara parçası oluverdi. Onu bir kez daha suyun dibine gönderdi. Erlik bu kez toprağın birazını verdi, birazını ise ağzında sakladı. Ülgen yaptıklarım olacak deyince toprak büyümeye başladı. Ancak Erlik'in ağzında sakladığı toprak da büyüdü ve boğazına takıldı. Ülgen toprağı neden sakladığını sorunca Erlik kendisi için bir yer yaratmak istediğini söyledi. Öfkelenen Ülgen, Erlik'e bir daha yeryüzünde kalamayacağını bildirdi. Kadim Türklerin yaratılış ve yaşama ilişkin düşüncelerinde belki de en dikkat çekici konu ikili düşünce sistemidir. Bu yaklaşıma göre yaşam, yerle gök çatışmasından değil, uyumundan doğmuştur. İşte tam da bu nedenle yaratılış mitlerinin iki önemli aktörü olan Ülgen ve Erlik, temelde birbirinin düşmanı değil, tamamlayıcısıdır. Ancak Ülgen bu ikili yapının belirleyici tarafıdır. Zira kimi yaratılış efsanelerine göre yerin, göğün ve insanın yaratıcısı Ülgen'dir. Hatta Ülgen'in bazı efsanelerde karşımıza gök tanrı olarak çıktığını da görüyoruz.
Eski Türklerde ikilik olmasına rağmen bir çatışma söz konusu değildi aslında. Yani bir Yunan mitlerindeki Tanrı Zeus ve Tanrı yeraltı tanrısı Hades arasındaki çatışma gibi bir çatışma yoktur. Türk mitlerinde böyle bir şey yoktur. Birbirini tamamlayan, birbiriyle uyum içerisinde olan ikilik vardır, zıtlıklar vardır.
Bu hiyerarşi çerçevesinde Erlik ve Ülgen arasında ciddi bir alan egemenliği farkı vardır. Ülgen gökyüzünün sahibidir. Gökyüzünün bütün işlerini Kayrahan vasıtasıyla onun emri ve izniyle yürütendir. Erlik ise yer altındaki dünyanın hakimi olarak yer altındaki işleri yürütendir. Yeraltı dünyası ve fikri evren tasavvurunu bütünleyen diğer bir nokta olması nedeniyle Erlik, Ülgen'in bütünleyici unsurudur.
Aslında Türklerde de olan yin-yang unsurları gibidir. Yin-yang zaten yer ve gök demektir temelde.
Yani yer ve gökteki unsurların hayatı meydana getirdiği, birbirleriyle etkileşim içerisinde olduğu bir sistem var demektir. Göğe ait unsurlar içerisine iyi vasıflı olan tanrılarla ilgili her şeyi sokabilirsiniz. Mesela iyilik. Demek ki o zaman erliğin şeyi ne olacak, vasfı ne olacak? Kötülük.
Erlik, Ülgen'den bir ağacın biteceği kadar toprak istedi. Ülgen bunu başta kabul etmese de, Erlik'in yalvarmasına dayanamayıp isteğini geri çevirmedi. Fakat Ülgen, toprağın niçin istediğini sorunca Erlik, birden yer altına girdi ve gözden kayboldu. Eski Türk inançları içerisinde en ilginç figürlerden biri de Erlik Han'dır. Kimi efsanelerde yaratılan ilk insan olarak anılan Erlik, tıpkı Ülgen gibi kendisi için bir yer yaratmak isteyince Tanrı tarafından cezalandırılır ve yer altına gönderilir. İhtiyar ve çirkin görünüşüne rağmen oldukça güçlüdür. Anlatılarda kötülükle ilişkilendirilen Erlik, kötü ruhlar üzerinde bir güce sahiptir ve zaman zaman insanları terbiye etmek için onlara hastalıklar gönderir. Bu nedenle şamanlar, kötü ruhlar ve hastalıklardan kurtulmak için Erlik'e kurban verir ve onu ikna etmeye çalışırlar.
Türk mitolojisinde en çok merak edilen şahsiyetlerden biri diyeyim Erlik'tir. Tanrı Erlik'tir. Erlik hakikaten çeşitli yönleriyle enteresan, ilginçtir. Aynı zamanda eski Türklerin en çok korktukları ve saygı duydukları tanrıdır. Hatta bazen gök tanrısından da çok. Bunun nedeni gök tanrısı bir iyilik tanrısıdır. İyi vasıflı bir tanrıdır. Dolayısıyla kötülük kimden gelecekse ondan korkmaları da son derece doğal.
Aslında Erlik Han'ı da Tanrı Ülgen yaratmıştır. İlk yaratılan kişi Erlik Han'dır ve yeraltı tanrısı olarak görev yapar. Yer altında demirden bir sarayı olduğu düşünülür Erlik'in ve baştan aşağı demir giyimli olduğu düşünülür. Demirdendir sarayı. Kendisi demirden tırnaklara ve demirden kollara sahiptir.
Türklerdeki yeraltı inancında daha önce ateşten yaratılmış, kaynağı ışık olan bir kötülük simgesi olan bir varlıktan bahsediyoruz. Bunun adı Erlik'tir. Erlik kendi ışığıyla yer altını aydınlatmaktadır. Fakat enteresan bir şekilde yer altındaki bütün yaratıkların kötü olduğunu söylemek mümkün değildir. Çünkü yer altındaki bütün yaratıklar Erlik'in hizmetkarı olarak onun sözünden çıkmaksızın görevlerini, vazifelerini ifa etmektedirler. Ancak yeryüzüne çıkarken insana ve ebedi olan ve kutsalı temsil eden Ülgen'e karşı bir kötülükleri vardır. Kendi alanları içerisinde bir hiyerarşik sistem içerisinde hareket ederler.
Erlik aslında kötülük yapmak için değil, insanları terbiye etmek için bir takım hastalıklar, bir takım felaketler gönderebilir insanlar. İnsanlar hani çok fazla baştan çıktıkları zaman yeryüzünde onları terbiye etmek için bir takım hastalıklar gönderdiği, bir takım işte afetler gönderdiği düşünülür. Fakat eğer Erlik'in gönderdiği bu kötü ruhlar çok aşırıya kaçar ve insanlara çok fazla zarar verirlerse Erlik buna müsaade etmez. Yani onun çünkü oğulları vardır, Bahadır oğulları, çok güçlü kuvvetli oğulları vardır. Onları yeryüzüne gönderir ve o cinleri, o perileri engeller onlar ve işte bir kazanı vardır Erlik'in. O kötü ruhları o kazana atar Erlik.
Kadim Türklerin Tanrı tasavvuru, temelde karşıt iki olgunun uyumu etrafında şekillendi. Bu nedenle Ülgen, gökyüzü ve iyilikle ilişkilendirilirken, erlik, yeraltı ve kötülükle anıldı efsanelerde. Ve inançları, Türklerin yaşamlarının pek çok alanına tesir etmişti.
Karma bir yaşam sürdürüyorlardı. Bu karma yaşam Ön Türklerde de vardı, Hunlarda da vardı, Göktürk ve Uygurlarda da vardı. Sadece karma yaşamdaki bir unsurun baskınlığı dönemlere göre değişiyor idi. Tamamen doğaya açık. Bazen de işte yerleşme yerleri sabit olduğu zaman da kısmen doğaya açıktı. Son derece işte büyük dağlar, Türklerin bulunduğu yerlerde, işte büyük ırmaklar, neredeyse deniz gibi ırmaklar var, büyük göller var falan. Gözlerine bunlar çok ulu göründüğü vakit ve onlarla birebir ilişkili olarak yaşadıkları vakit bu unsurlar onlarda bir takım tanrı anlayışlarının uyanmasına sebep oluyordu. İşte göğün etkisi orada mesela farklıdır. İstanbul'da bir evin içerisinde farklıdır. Yani siz Altay Dağları'nda bir yerde bulunduğunuz vakit veya uçsuz bucaksız bir bozkırda bulunduğunuz vakit ne derece parlak, ne derece büyük, ne derece etkili olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla gök tanrı fikrini buradan ne yapıyorsunuz? Türetebiliyorsunuz.
Yüce dağları ve kutsal ırmakları, bozkırı göçlerle şekillendiren büyük medeniyetleri ve Tanrı'dan kut almış bilge kağanları. İşte kadim Türklerin Tanrı tasavvurunu şekillendiren olgular. Mekan, medeniyet ve siyaset. Bu, onların gizemi hala çözülemeyen büyük sırrı.